Dar kapısından başka aydınlık girecek hiçbir yeri olmayan dükkanında tek başına gece gündüz kıvılcımlar saçarak çalışan Koca Ali, tıpkı kafese konmuş terbiyeli bir aslanı çağrıştırıyordu. Uzun boylu, iri pençeli, kalınca pazılı, geniş omuzlu bir pehlivandı. 10 senedir bu karanlık in içinde ham demirden dövdüğü kılıç ve namluları tüm Anadolu'da, tüm Rumeli'de, sınır boylarında büyük bir ün kazanmıştı. Hatta İstanbul'da bile Yeniçeriler satın alacakları kamaların, saldırmaların, yatağanların üstünde Ali Usta'nın işi damgasını arıyorlardı. O çeliğe çifte su vermesini biliyordu. Uzun kılıçlar değil, yapmış olduğu kısacık bıçaklar bile iki kat olur kırılmazdı. Çifte su vermek sanatının yalnız ona özgü bir sırrı vardı. Yanına çırak almaz, kimselerle oldukça konuşmaz, dükkanından dışarı çıkmaz, durmadan uğraşırdı. Bekardı, hısımı akrabası yoktu, kentin yabancısıydı. Kılıçtan, demirden, çelikten, alevden başka söz bilmez, pazarlığa girişmez, müşterilerine verirse alırdı. Yalnız cenk zamanları ocağını söndürür, dükkanının kapısını kilitler, kaybolur, savaştan sonrasında ortaya çıkardı. Kentte onunla ilgili birçok hikaye söylenirdi. Kimi cellat elinden kaçmış bir çelebi, kimi sevgilisi öldüğü için dünyadan elini eteğini vakitsiz çekmiş garip derdi. Siyah şahane gözlerinin mağrur bakışından, asil davranışlarından, gururlu suskunluğundan, muntazam sözlerinden onun öyle ki bayağı bir adam olmadığı belliydi. Fakat kimdi, nereliydi, nereden gelmişti? Bu tarz şeyleri bilen yoktu. Halk onu seviyordu. Kentte bu şekilde tanınmış bir ustanın bulunması hepimiz için ayrı bir övünç kaynağıydı. Bizim Ali, bizim koca usta, dünyada eşi yoktur, Zülfikar'ın sırrı ondadır derlerdi. Koca Ali en kalınca en katı demirleri mısır yaprağı şeklinde incelten, kağıt şeklinde yumuşatan, sanatını kimseden öğrenmemiş kendi kendine bulmuştu. Daha 12 yaşlarındayken sert bir beylerbeyi olan babasının başı vurulmuş, öksüz kalmıştı. Amcası oldukça zengindi. Gösterişe düşkün bir vezirdi. Onu yanına aldı, okutmak istedi. Bir ihtimal devlet katında yetiştirecek, büyük görevlere çıkaracaktı. Fakat Ali'nin yaratılışında başkasına gönül borcu olmak şeklinde bir sızlanmaya yer yoktu. Ben kimseye eyvallah etmeyeceğim dedi. Bir gece amcasının konağından firar etti. Başıboş bir atsız şeklinde dağlar, tepeler, dereler aştı. Adını bilmediği ülkelerde dolaştı. Sonunda Erzurum'da yaşlı bir demircinin yanına girdi. 30 yaşına kadar Anadolu'da uğramadığı şehir kalmadı. Hiç kimseye boyun eğmedi. Gönül borcu olmadı. Ekmeğini taştan çıkardı. Alnının teriyle kazanmıştı. İçinde kutsal ateşten bir alev bulunan her yaratıcı şeklinde para için değil, sanatı, sanatının zevki için çalışıyordu. Çeliğe çifte su vermek onun aşkıydı. Gönüllü olarak savaşlara gittiği zaman Yeniçerilerin, sipahilerin, sekbanların içinde Ali Usta işinin övgüsünü duydukça tadı dille anlatılmaz bir mutluluk duyardı. Ölünceye kadar bu şekilde asla durmadan çalışırsa daha birkaç bin gaziye kırılmaz kılıçlar, kalkanlar parçalayan çelik yatağanlar, zırhlar, keskin ağır saldırmalar yapacaktı.
Bunu düşündükçe gülümser, tatlı tatlı yüreği çarpar, ruhundan kopan bir atılımla örsünün üstünde milyonlarca kıvılcım tutuştururdu. Tak, tak tak, tak tak. İşte bugün de sabah namazından beri durmadan 10 saat uğraşmıştı. Dövdüğü eğri namluyu örsünün tarafındaki su fıçısına daldırdı. Ocağının sönmeye süre gelen ateşine baktı. Çekici bırakan eliyle terini sildi, kapıya döndü. Karşıki mescitte acıklı acıklı akşam ezanı okunuyor, bacasının tepesindeki yuvada leylekler sonu gelmez bir takırdı koparıyorlardı. İkindi abdesti daha duruyordu. Yalnız ellerini yıkadı, kuruladı, yenlerini indirdi, saltasını omzuna attı. Dışarıya çıktı. Kapısını iyice çekti. Kilitlemeye gerek görmezdi. Uzun alandan mescide doğru yürüdü. Kentin kenarındaki bu gösterişsiz tapınağa hep yoksullar gelirdi. Minaresi sokağa bakan ufak bir pencereydi. Müezzin buradan başını çıkarır, ezanını okurdu. Koca Ali mescide girince her zamankinden fazla kalabalık görmüş oldu. Hep 3 kandil yakılırken bu akşam Ramazan şeklinde tüm kandiller yanmıştı. Daha namaz safları dizilmemişti. Kapının yanına çöktü. Yanında alçak sesle konuşanların sözlerine istemeye istemeye kulak kabarttı. Konya'dan iki acayip dervişin geldiğini, yatsı namazına kadar mesnevi okuyacaklarını duydu. Akşam namazı kılınıp bittikten sonra mescittekilerin bir kısmı çıktı. Koca Ali yerinden kımıldamadı. Aslına bakarsan birazcık başı ağrıyordu. Mesnevi dinler açılırım dedi. Büyük bir gönül rahatlığı içinde iki acayip dervişin ruhu ürperten ezgileriyle kendinden geçti. Her aşık şeklinde onun yüreğinde de sonsuz bir kendinden geçiş, bir coşku, bir kaynaşma kabiliyeti vardı. En ufak bir nedenle coşardı. Anlamını çıkaramadığı bir dilin gizemli uyumu, durgun kanını sular altında saklı derin bir su çevrintisi şeklinde kaynattı. Her yanı nedensiz bir sarsıntıyla titriyor, sökülmez bir hıçkırık boğazına düğümlenir şeklinde oluyordu. Yatsı namazını kıldıktan sonrasında mescitten çıkınca doğru dükkanına giremedi. Yürüdü. Uykusu yoktu. Ilık yıldızlı bir yaz gecesiydi. Samanyolu sarı altın tozundan göz alabildiğine bir bulut şeklinde göğün bir yanından diğer yanına uzanıyordu. Yürüdü, yürüdü. Kentten mandıralara giden yolun geçmiş olduğu tahta köprüde durdu, kenara dayandı. Geniş derenin altına yansıyan yıldızlar ışıktan çakıl taşları şeklinde parlıyor, şırıldıyordu. Kenardaki karanlık top söğütlerde bülbüller ötüyordu. Dağıldı gitti. Saatlerce kımıldamadı. Dinlediği ezgilerin ruhunda kalan uyumlarını işitiyor, tıpkı mescitteki şeklinde kendinden geçiyordu. Ansızın arkasından bir ses "Kimdir o?" diye bağırdı. Daldığı tatlı düşten uyandı, döndü, köprünün diğer yanında iki üç karaltı ilerliyordu. Elinde olmadan karşılık verdi. Yabancı yok. Kimsin? Ali. Gölgeler yaklaştı, bir adım kalınca onu giyiminden tanıdılar. Koca Ali, Koca Ali be! Sen misin usta? Benim. Ne arıyorsun bu saatte buralarda? Asla. İyi mi asla? Suya çekicini mi düşürdün yoksa?
Bunlar şehir subaşısının adamları bekçilerdi. Kol geziyorlardı. Ne diyeceğini şaşırdı. Geceleri afyon yutan bu serseriler namuslular gözünde hırsızlardan uğursuzlardan daha korkunçtu. Kendilerinden başka dışarıda bir gezeni yakaladılar mı dayaktan canını çıkartırlardı. Fakat ona fena davranmadılar. Bekçibaşı, "Ali Usta sen deli mi oldun?" dedi. "Yok. Bu şekilde gece yarısına yakın değil, hatta yatsıdan sonrasında sokakta, hele bu şekilde kentin kıyısında kimsenin dolaşmasına ağamızın izin vermediğini bilmiyor musun?" "Biliyorum." "E ne arıyorsun buralarda?" "Asla." "İyi mi asla?" Koca Ali gene ses etmedi. Bekçiler onun namuslu bir adam olduğunu biliyorlardı. Hırpalamadılar. Yalnız hadi yerine git dolaşma dediler. Geldiği yollardan süratli süratli dönen Koca Ali ruhunda demin dinlediği uyumu tekrarlıyordu. Bülbüller keskin keskin ötüyor, uzaktan mandıraların köpekleri havlıyorlardı. Sokakta asla hiç kimseye rast gelmedi. Dükkanın önüne ulaşınca durdu. Bacasının üstündeki leylek uyumamış, kefenli bir görüntü şeklinde ayakta duruyordu. Kapısı aralıktı. Çıkarken sıkı sıkıya kapadığını hatırladı. Garip, rüzgar açmış olacak dedi. İşine yaramazdı ki hırsız aşırmak sıkıntısına girsin. İçeriden kapıyı sürmeledi, bekçilerin karışması canını sıkmıştı. İşte kentte yaşamakta bir türlü tutsaklıktı. Öte taraftan da dağ başlangıcında köyde sanatı geçmezdi. Birden ağır bir bitkinlik duydu. Kandilini yakmaya üşendi. Ocağın soluna gelen alçak musandıraya el yordamıyla çıktığı büyük bir ayı pöstekisinden oluşmuş yatakçığına uzandı. Sıçrayarak uyandı, kapısı vuruluyordu. Uyku sersemliğiyle kim o diye haykırdı. Aç acele. Sabah olmuştu. Kapının aralıklarında bembeyaz ışık çizgileri parlıyordu. O asla bu şekilde dalıp kalmaz, güneş doğmadan uyanırdı. Doğruldu, musandıradan atladı. Ayakkabılarını bulmadan yürüdü, hızla sürmeyi çekti. Aniden oluşturulan kapının dükkanı dolduran aydınlığı içinde pala bıyıklı yüksek kavuklu bekçibaşıyı görmüş oldu. Arkasında keçe külahlı çifte hançerli genç yamakları da duruyorlardı. Ne var der şeklinde yüzlerine baktı. Bekçibaşı, Ali Usta dükkanı arayacağız dedi. Koca Ali şaşkınlıkla sordu. Niçin? Bu gece Budak Bey mandırasında hırsızlık olmuş. E bana ne? Onun için işte dükkanı arayacağız. O hırsızlıktan bana ne? Hırsızlar çaldıkları bir kuzuyu köprünün altında kesmişler. Meşin keselerin içindeki paraları alarak bir tanesini oraya bırakmışlar. Bana ne? O keselerden bir tanesini de bu sabah senin dükkanın önünde bulduk. Sonrasında şu eşiğe bak, kan lekeleri var. Koca Ali kamaşan gözleriyle kapısının temiz eşiğine baktı. Hakikaten el kadar bir kan lekesi sürülmüştü. O bu kırmızı lekeye dalgın dalgın bakarken pala bıyıklı bekçi, hem bu gece geç saatte ben seni köprünün üstünde gördüm, orada ne arıyordun dedi. Koca Ali gene verecek bir karşılık bulamadı, önüne baktı. Arayın diyerek geri çekildi.
Bekçi ile yamakları dükkana girdiler. Örsün yanından geçen yamaklardan biri haykırdı. "Ay işte işte!" Koca Ali elinde olmadan bekçinin bakmış olduğu yana gözlerini çevirdi. Yeni yüzülmüş bir deri görmüş oldu. Şaşırdı. Yamaklar derhal deriyi yerden kaldırdılar, açtılar, daha ıslaktı. Bir ağalarının bir de suçlunun yüzüne bakıyorlardı. Bekçibaşı köpürerek sordu. "Çaldığın paraları nereye sakladın?" "Ben para çalmadım." "İnkar etme, işte kuzunun derisi dükkanından çıktı." "Ya kim koydu?" "Bilmiyorum." Koca Ali öyle ki uzun boylu konuşmazdı. Subaşının karşısına çıkartıldığı vakitte gece geç saatte köprünün üstünde ne aradığını anlatamadı. Bekçilerin bulmuş olduğu tüm kanıtlar aleyhine çıkıyordu. Budak Bey'in yeni sattığı 500 koyunun parası da mandıradan çalınmıştı. İki kuvvetli hırsız bekçi çobanı sımsıkı bağlamışlardı. Sonrasında canını çıkarıncaya kadar dövmüşler, hatta işkence için bir kolunu da kırmışlardı. Ertesi gün yargıcın önünde bu çoban hırsızın birini Koca Ali'ye benzettiğini söylemiş oldu. Gece geç saate kadar dükkanına gelmemesi, derinin dükkanda para keselerinden birinin kapısı önünde bulunması Koca Ali'nin suçlanmasına yetti. Ne kadar inkar etse hırsızlık suçunu silemiyordu. Üstelik nereden geldiği, nereli olduğu da belli değildi. Sol kolunun kesilmesine karar verildi. Koca Ali bu sonucu duyunca ömründe ilk kez sarardı. Dudaklarını ısırdı, karara boyun eğmekten başka yolu yoktu. Sendeleyerek ayağa kalktı, yargıca dik bir sesle "Kolumu bırakın, kafamı kesin" diye dilekte bulunmuş oldu. Bu ömründe onun ilk dileğiydi. Fakat yaşlı yargıç hak yemez biriydi. "Hayır oğlum" dedi, "sen adam öldürmedin. Eğer çobanı öldürseydin o vakit kafan giderdi. Ceza suça göredir. Sen yalnız hırsızlık ettin. Kolun kesilecek, hak bu şekilde istiyor. Yasaların kestiği yer acımaz." Koca Ali'nin kolu kafasından oldukça değerliydi. Çeliğe çifte suyu bu iki koluyla veriyor, bu iki eliyle sınırlarda dövüşen binlerce gaziye çelik kalkanları kıran, ağır zırhları yırtan, demir tolgaları ikiye biçen, tüy şeklinde hafifçe kılıçlar yetiştiriyor, yok pahasına pir aşkına çalışıyordu. Onu ağa kapısında bekçilerin odası altına kapattılar. Cezanın uygulanacağı günü burada bekliyor, asla sesini çıkarmıyor, çolak kalınca örsünün başlangıcında çekiç vuramayacağını düşünerek tanrısı ölen inançlı bir kişinin yasını duyuyordu. Kolunun diyetini verecek 10 parası yoktu, şimdiye kadar para için çalışmamıştı. Tüm şehir halkı Koca Ali şeklinde büyük bir ustanın kolu kesileceğine acıdı. Bu kadar yakışıklı, mert, çalışkan, kuvvetli, güzel bir insanın ölünceye kadar sakat sürünmesine en duygusuz gönüller bile dayanamıyordu. İşte herkes onu seviyordu. Sipahiler onlara oldukça ucuza kılıç döven bu adamı kurtarmaya sözleştiler. Kentin en büyük zengini Hacı Mehmet'e başvurdular. Bu adam Karun kadar mal sahibi olması durumunda son aşama cimriydi.
Hala kentin pazar yerinde ufak bir dükkanda kasaplık yapıyordu. Düşündü, taşındı, nazlandı, suratını ekşitti, başını salladı. Fakat sipahilerle iyi idame gerekiyordu. Değil mi ki siz istiyorsunuz dedi. Ben de onun kolu için rejim veririm fakat bir koşulum var. Ne şeklinde diye sordular. Varın kendisine açıklayın. Eğer ben ölünceye kadar bana asla para almadan hizmetçilik, çıraklık etmeye yanaşırsa. Pekala, pekala. Sipahiler ağa kapısına koştular. Hacı kasabın önerisini Koca Ali'ye söylediler. O ilkin kasaplık bilmediğini ortaya sürdü. Kabul etmek istemiyordu. Sipahiler, adam sen de kasaplık iş mi? O denli cenk gördün, kılıç salladın, bağlı koyunu yere yatırıp kesemez misin diye üstelediler. Kula kul olmak ölümlü dünyada birisine gönül borcu duymak acıların en büyüğüydü. O daha oldukça gençken vezir amcasının kayırmasını bile çekememiş, gönül borcu altında kalmamak için aile ocağından firar etmiş, gurbet ellerine atılmıştı. Şimdi kör talihi onu bak kime köle edecekti. Sipahiler, hacının yaşı 70'i aşmış. Aslına bakarsan daha ne kadar yaşar ki? O ölünce gene sen özgür kalır bizlere kılıç yaparsın. Hadi düşünme usta, düşünme diyorlardı. Hacı kasap kesilecek kolun diyetini yargıca saydığı gün Koca Ali'yi arkasına taktı. Dükkanına getirdi. Bu adam pek titiz, pek huysuz, oldukça çekilmez biriydi. Asla durmadan dır dır söylenirdi. Cimriliğinden şimdiye kadar bir hizmetçi bir çırak tutamamıştı. Koca Ali'yi eline geçirince derhal dükkanının köşesine bir set yerleştirdi. Üzerine bir şilte koydu, geçti oraya oturdu. Her şeyi ona yaptırmaya başladı. Fakat her şeyi. Sabah namazından 5 saat ilkin kentten 2 saat ötedeki mandırasından o gün satılacak koyunları ona getirtiyor, ona kestiriyor, ona yüzdürüyor, ona parçalattırıyor, ona sattırıyor, ta akşam namazına kadar durmadan buyruklar veriyordu. Zavallıya yedirdiği, içirdiği yalnız bulgur çorbasıydı. Kimi zaman kendi artıklarını köpeğe verir şeklinde önüne atardı. Geceleri dükkanı baştan aşağı yıkatıyor, uykuya yatmadan ertesi sabah için koyun getirmek suretiyle mandırasına yolluyordu. Odununu bile ormandan ona kestiriyor, suyunu ona taşıtıyor, her işi, her işini ona gördürüyordu. Hatta evinin bahçesindeki lağım kuyusunu bile ona temizletti. Koca Ali mütevazi suya bulgur çorbasıyla bu kadar sıkıntıya senelerce göğüs gerebilecekti. Fakat Hacı Kasap'ın ikide bir "Ulan Ali, kolunun diyetini ben verdim, yoksa çolak kalacaktın" diye yapmış olduğu iyiliği tekrarlamasına dayanamıyordu. Bir gün, iki gün, üç gün dişini sıktı. Durmadan çalıştı. Gece uyumadı, gündüz koştu. Efendisinin karşısında el pençe divan durdu. Gene kolunun diyetini ben verdim. Şimdi çolak kalacaktın ha. Benim sayemde kolun var. Hacı Kasap bu sözleri adeta aferin dercesine diline dolamıştı. Her buyruğunun yerine getirilmesinden sonrasında kır sakallı çirkin sıska yüzünü ekşiterek mavi çukur gözleriyle onu tepeden tırnağa kadar süzer, aklında tut, benim tutsağımsın der şeklinde verdiği rejimi hatırlatırdı.
Koca Ali susar, yüreğinin parçalandığını, göğsüne sıcak sıcak bir şeyler yayıldığını, kilitlenen çenelerinin çatırdadığını, şakaklarının attığını duyardı. Geceleri uyuyamıyor, gündüzleri uğraşırken, mandıraya gidip gelirken, salhanede koyunları yüzerken, müşterilere et keserken ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünüyor, hiçbir şeye karar veremiyordu. Dünyada hiç kimseye eyvallah etmeyerek azla yetinip gururun mutluluğu için yaşamak isterken başına gelen bu bela neydi? Kaçmayı namusuna yediremiyordu. İşte o vakit hakikaten hırsızlık etmiş olacaktı. Fakat bu herifin ikide bir de yaptığını başa kalkmasına dayanmak ölümden pek güç, ölümden pek acı, ölümden pek ağırdı. Hacı kasapa köle bulunduğunun tam haftasıydı. Günlerden cumaydı. Gene erkenden mandıraya gitmiş, koyunları getirmiş, salhanede yüzmüş, dükkandaki çengellere asmıştı. Tezgahın solundaki büyük yağlı siyah taşta satırları biliyor, gene ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünüyordu. Dudaklarını ısırıyordu. Daha efendisi gelmemişti. Satırları bitirince büyük bıçakları bilemeye başladı. Ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünmeye öyle dalmıştı ki kasabın geldiğini duymadı. Ansızın uğursuzun boğuk sesi yüreğini ağzına getirdi. Ne yapıyorsun be? Döndü. Efendi köşesine oturmuş çubuğunu tüttürüyordu. Bıçakları biliyorum dedi. Hay tembel miskin ay, sabahtan beri ne yaptın? Ses çıkarmadı. Kapakları çürümüş bu ufak, bu hain, bu yılan gözlere kırpmadan baktı, baktı. İhtiyar beklemediği bu acı bakışa kızdı. Sordu. Ne bakıyorsun? Koca Ali sesini çıkarmıyor, 7 gün içinde bir ihtimal 5 senelik hizmetini durup dinlenmeden görmüş olduğu halde onu gene tembel miskin diye kötülemekten sıkılmayan bu fena insanı ezici bir bakışla süzüyordu. Gene yüreği parçalanır şeklinde oluyor, göğsüne sıcak bir şeyler yayılıyor, çeneleri kilitleniyor, şakakları zonkluyordu. Aniden bu titreme durdu. Koca Ali gözlerini açtı. 7 gün buna iyi mi dayanmıştı? Şaşırdı. Hacı kasap çubuğu yanına bıraktı. Hizmetçisinin bu ağır bakışından kurtuluvermiş şeklinde dırdırlandı. Kolunun diyetini benim verdiğimi unutuyorsun galiba dedi. Ben olmasaydın şimdi çolak kalacaktın. Koca Ali gene karşılık vermedi. Acı acı gülümsedi, kızardı, sonrasında birden sarardı. Hızla döndü, bilediği satırların en büyüğünü kaptı. Sıvalı kolunu yüksek kıyma kütüğünün üzerine koydu, kaldırdı, ağır satırı öyle bir indirdi ki o anda kopan kolunu tuttu, görmüş olduğu şeyin ürperticiliğinden gözleri dışarı fırlayan hacı kasabın önüne al bakalım şu diyetini verdiğin şeyi diye hızla fırlattı. Sonrasında giysisinin kolsuz kalan yenini sıkı bir düğüm yapmış oldu. Dükkandan çıktı. Onun bir zamanlar geldiği yer şeklinde şimdi gittiği yeri de kentte kimse öğrenemedi.